If I could go back to that day we met, I probably would just stay in bed. You run your mouth all over town, and this one goes out to the sound of breaking glass on my Range Rover. Pay me back or bitch, it's over. All the presents I would send.
Üşüyorum. <laughs> Neyse. Bakalım iyi mi? Bence şu an iyi. Tamam. Gıcırdamazsam çok sevineceğim. Çünkü videodayız şu an. Bugün karantina için size film, dizi önerisinde bulunacağım. Yani böyle izlemeniz gereken filmler, diziler listesi gibi bir şey olsun bari dedim. Çünkü sonuçta karantinadayız, evden çıkamıyoruz. Bari eğlenceli bir şeyler yapalım. Bu arada hani şu an sonuçta beni tanımıyorsunuz. O yüzden belki zevklerimiz yakın olmayabilir. Olmayabilir bile. <laughs> Bilebilir. Olmayabilir bile. Ama hani genel olarak insanların seveceği türden şeyler seçmeye çalıştım. Ve eğer sizin önerileriniz varsa alta yazın. Hem sohbet edebilirsiniz en azından. Ve insanların önerilerini de dikkate alırsınız. Belki izlemek isteyecekleriniz arasında olabilir. Spoiler vermeden konularından bahsetmeye çalışacağım. Artık başlıyorum. <laughs> Tamam. Birinci, şimdi filmlerden başlayayım o zaman. İki tane filmi, üç tane filmim var. Birincisi The Butterfly Effect. Kelebek Etkisi sanırım. Bu filmi gerçekten çok sevdim. Eğer böyle psikolojiyle falan hani ilgiliyseniz, bu biraz bir tık gerilim de var bence bu filmin içinde, ya da ben korktum. İzlerseniz ama temiz versiyonunu izleyin. Clear versiyonunu bulabilirsiniz her yerde aslında. Yani ben şahsen öyle yaptım. <laughs> YouTube'da bile var sanırım bu film. İzlemeniz gerekiyor. Güzel, 10 numara. İkinci filmim Dünyalı, The Man from Earth. Yani bence bu da güzel. Çok güzel bir film. Tarihi seviyorsanız seversiniz bu filmi. Zaten koca film sadece bir odada geçiyor. Muhtemelen benim odamdan, işte benim odam kadar falan bir odada geçiyor tüm film. Ve tarihe ilgiliyseniz kesinlikle bence seveceğiniz bir film olacak. Çünkü bilmiyorum. Aa, bir şey fark ettim. Buradan makyaj masam görünüyor ve üstü çok dağınık. Gıcırdama. <laughs> Neyse, ciddi olamıyorum ben. Neden video çekmiyorum? İşte bu yüzden, tam olarak bu yüzden. Kendimi ciddiye alamıyorum mesela. O oradan bakıyor hani. Moralim bozuluyor. <laughs> Tamam, daha fazla cıvıtmadan bence devam edeyim. Ne kaldı? Da Vinci Şifresi. Üçüncü filmim Da Vinci Şifresi. Zaten bunu muhtemelen duymuşsunuzdur. Bunun kitabı da var. Hatta babam okudu birkaç kere. Ben de okumak istedim ama bana gerizekalı olduğumu yüzüme vura vura sen bunu anlamazsın, karışık dedi ve beni okumaktan vazgeçirdi. Teşekkür ederim babacığım. O yüzden ben de filmini izlemekle yetindim ama filmi de çok güzeldi. İzleyin, izletirim. Hatta burada olması lazım onun kitabı. Burada değil, salondaki kitaplıkta.
Ama olsun. Okursanız bu arada okuyanlar varsa ya da okumayı düşünenler varsa alta yorum bırakın. Çünkü başlamayı hala istiyorum. Yani tamam gerizekalı olabilirim ama bence bu anlayamayacağım anlamına gelmemeli. Ve şimdi artık bence serilere başlayabiliriz. Birinci olarak zaten animasyon, ben animasyon hastasıyım. Ben animasyon delisiyim. Ben animasyon izlemeyi çok severim. Bu yüzden size de önereceğim şeyler animasyon olacak. Birinci Rick and Morty zaten. İzlemediyseniz izliyorsunuz. Konusunu falan biliyorsunuz zaten. O yüzden anlatmaya tekrar gerek duymuyorum. İzleyin. İkinci Disenchantment. Yani aslında Disenchantment çok tatlı bir seri bence. Çünkü karakterler normalde kötü olması gereken karakterlere sempati beslemeye başlıyorsunuz. Videonun yarısında öneri yapıyorum. Geri kalan yarısında kendimle dalga geçiyorum. Bu yüzden çok şey yapmayın. Çok şey yapmayın işte. Ve son olarak K-drama sevenler var mı aranızda bilmiyorum. Seviyor musunuz, sevmiyor musunuz ama ben bayılıyorum ve K-drama durmadan izlerim işte. İzlemediğim şey kalmadı aslında. Önereceğim birinci dizi Hello Monster. Bu arada EXO'daki D.O. burada oynuyor ve bir suçluyu canlandırıyor. Evet. Ama çok fazla hoş bir şey. Eğer polisiye falan seviyorsanız bunu seversiniz. Polisiye dediğim gibi hani benim çok hoşuma gitmişti. Hatta ağlayarak böyle çıldırarak izlediğim bölümler oldu. O yüzden buna kesinlikle bir göz atmanızı öneriyorum. Ve son olarak fantastik şeyler seviyorsanız yine bir K-drama var elimde sizin için. A Korean Odyssey diye. Böyle ruhlar, vampirler falan. Hoşunuza gidiyorsa. Tamam, kabul ediyorum. Efektler falan biraz fazla sahteci ama yine de bence hoş yani, eğlenceli, eğlenebileceğinizi düşünüyorum. O zaman liste bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve önerilerinizi alta yazmayı unutmayın. Zaten abonelerin hepsi benim arkadaşım olduğu için sıkıntı yok. Çünkü benim videolarımı kimse izlemiyor. Sadece arkadaşlarım izliyor. O yüzden sizi seviyorum. Siz de kendinizi sevin. Bay bay. Artık uzatmayayım videoyu.